Halen enfeksiyonun bulaşmasını engelleyecek oranda toplumda bir aşılama oranı yok. Yani
Aşısız vatandaşların oranının yüksek olması ve varyantların etkisiyle pozitiflik oranının yükselmesi salgında yeni bir pik ihtimalini gündeme getirdi. Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Serap Şimşek Yavuz salgına ilişkin açıklamalarda bulundu. Salgında önemli bir noktaya gelindiğini ifade eden Profesör Doktor Serap Şimşek Yavuz, Ağustos'ta bir pik daha yaşanabileceğini belirtti.
şu anda hani aşılanmak salgının hızını kesmek açısından da çok kritik. Bize bunu zaten gösterdi. Hızla çoğalacak. Bu rakam artacak yani. Ağustos ayı tehlikeli bir ay oluyor bu durumda bizim açımızdan. Hem aşı oranımız düşük hem hızlı yayılan bir varyant var elimizde. Bu pik, yani bu piki Ağustos'ta yaşayacağımızı tahmin ediyorum. Eylül-Ekim'de aşılamayı eğer bu ayları iyi geçirirsek aşılama anlamında yeterince insanı aşılarsak Eylül-Ekim'den daha ümitliyim diyebilirim.
Bulaştırma zincirini kıracak önlemler alınması gerektiğini söyleyen Profesör Doktor Yavuz, önce okullar açılmalı, en son okullar kapanmalı ifadesini kullandı.
Hayır ben aşı olmuyorum diye ısrar ediyorsa o zaman da mutlaka test yaptırarak belli yerlere girmesi gerekir diye düşünüyorum ben. O nedenle böyle uygulamalara geçmemiz gerekecek gibi görünüyor. Yani okulları açmak için elimizden ne geliyorsa yapmamız gerekiyor. Bu çocukların hani bir gün daha eğitimden uzak kalacak durumu kalmadı her anlamda. Yani birincisi aşı. Gene çocuklarda da aşılama yapılabilir. Hızlı testlerle test yapmak. Test dışında tabii ki de okulda altyapının iyileştirilmesi, havalandırma sistemlerinin nasıl olacağının belirlenmesi. Açılması gereken şey okullar olmalı, son kapanması gereken şey okullar olmalı.
Yerli aşıya da değinen Profesör Doktor Yavuz, şu an ilk bulunduğunuz aşıyı olmanız gerekiyor dedi.
Tam aşılı olanlar biraz daha rahatlar bu anlamda. Tam aşılılar, tam aşılı olan insanlarla görüşürken hani maske kullanmayabilirler. Mesela Sinovac'ta inaktive virüs aşısı, bizim aşımız da Sinovac türü bir aşı, benzer bir aşı. Elimizde yerli aşı olması çok çok büyük bir avantaj olacak bizim için. Çok destekliyorum yerli aşı çalışmalarını. Ama şu anda yerli aşıyı beklemek için çok akıllıca bir zaman değil. Şu an ilk bulduğunuz aşıyı olmanız gerekiyor.